Bülent. Bülent. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Bülent'i tekrar çekiyoruz. Bülent nasılsın bakayım?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Bak, oyuncaklarını göster bakayım arkandan.
Bak sene.
Bu dönen topu var burada arkadaşlar şöyle. Şimdi şeyleri göster bakayım. Arkandaki oyuncakları göster amcam.
Buradan habile var.
Ne var?
Habile var.
Bu oyuncağın adı ne Bülent?
Hı? Otobüs.
Bu oyuncak oyuncak.
Bu oyuncak otobüs.
Otobüs mü yaptın?
Hı hı.
Bülent arkadaşlar otobüs yapmış. Böyle gel Bülent, içeride de arkadaşlar oyuncaklarını gösterelim. Gel bakalım. Geç böyle yavaş yavaş yürü. Bakın böyle yerde kedisi var. Böyle Bülent var. Şimdi arkadaşlar topları var orada. Toplarını göster amcam.
Otobüs var.
Arabalarını göster amcam. Arabanı göster.
Arabalar büyük.
Arabayı göster, eline göster. Tut, göster amcam. Al eline göster amcam.
Elinde büyük.
Böyle bakın yere yatmış arabası. Düzeltelim. Şöyle arabası var. Şöyle turuncu bir arabası var. Motoru var. Bülent'in kendisi var. Sepeti var. Pandası var arkadaşlar. Bugün oyuncaklarını tanıtıyorum sizlere. Şöyle köpeği var. Biraz Bülent pasaklı olduğu için dağıtıyor ortalığı. Şöyle tabancası var. Oyuncak. Kendisi var böyle tatlı, çok tatlı. Ne yakışıklı. Şöyle bebeği var. Bebek var. Şöyle bir tane.
O benim bebeğim.
Tut bakayım Bülent elinde böyle. Size de gösterelim videoda. Bak bakayım Bülent. De arkadaşlar kanala abone olun.
Olmayın arkadaşlar. Bye bye.
<laughs> Kanala abone olun de.
Okay, bye bye.
De arkadaşlar kanala abone olun.
Bye bye.
Hadi söyle.
Abone olmayın. Bye bye.
Abone olun arkadaşlar.
Abone olmayın arkadaşlar. Bye bye.